Fırsat bulup bir dışarı çıkmışsınız herhalde.
Değil. Evet, aynen bugün repo.
Nasıl gidiyor?
Dışarı çıktım.
Geliyor. Sen ileri gel.
İyi vallahi, çok iyi, çok güzel. Her şey yolunda. Keyfimiz yerinde. Bahar geliyor.
Hı hı.
Mutluyuz.
Dizi her geçen gün katlanarak artıyor. İzleyicilerden ne gibi yorumlar geliyor? Nelerle karşılaşıyorsunuz?
Ay evet ya, vallahi yok, çok çok mutluyuz. İkinci sezonumuza girdik ve yükselerek <laughs> devam ediyoruz. Öyle gidiyor. Çok çok mutluyuz. Ne diyebilirim ki?
Kıbrıs'tan da büyük bir izleyici kitlesi varmış. Onunla ilgili neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz?
Evet. Evet, çok çok mutluyum benim ülkemden de izlendiğim için. Çok seviyorlar gerçekten. Arada gitme fırsatı buluyorum. Gittiğimde yansımasını görüyorum yani <laughs> sokakta.
Evet. <chuckles> Direkt şiveye de yansıyor aslında baktığımız zaman.
Tabii tabii.
<chuckles>
<laughs> Yansıyor.
Set ortamı nasıl peki? Vakit nasıl geçiyor sette?
Vallahi çok güzel ya, çok rahat bir set. Mekanlara da alıştık tabii. İkinci senesi olunca bir işin çok daha rahat oluyorsunuz. Keyfimiz yerinde. Tatlı tatlı çalışıyoruz. Oturmuş bir düzen. Öyle yani, eğlenceli bir set.
Neler olacak peki? Dilber'in başına neler gelecek?
Söylemeyeyim, neler neler gelecek.
Kimseye söylemeyiz biz gerçekten. <laughs>
Ekip hiçbir zaman spoiler vermiyor efendim.
<laughs>
Bu Yılmaz Erdoğan kararı mı diyelim aslında?
Ya da Kubilay ile bir alakası var mı?
Kubilay veriyor aslında.
Evet.
Evet.
Nerede?
<chuckles>
İlk gün verdi, bir daha da artık kesildi.
<laughs> Verdi. Uzak durdu ondan sonra da gerçekten. Valla vermeyelim tabii ki.
Hı hı.
Kimse vermiyordur ya spoiler. Kubilay hariç hiçbir oyuncu vermiyordur.
Verenler var aslında ama ara ara alabiliyoruz.
Direkt ben oğluyum diye girdi.
Ya canım benim.
Özellikle dansı da sormak istiyoruz efendim. Sizden sonra daha doğrusu birçok dizide dans sahneleri de meşhur olmaya başladı.
Evet.
Roman dansı biliyorsunuz bu son dönemlerde.
Evet, o Gonca'nınkini mi diyorsun?
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu dansı? Evet.
Gonca, evet, Gonca
O nedir
<chuckles>
Hanım'ın dansı.
ya? Manyak ya.
Nasıl buldunuz?
Muazzam tabii ki. Ve yani bir tek Gonca'nın yapabileceği ağırlıkta bir şey. Gerçekten muhteşemdi. Onu da tebrik ederim buradan.
Hı hı.
Ne diyeyim yani şey, hani o proje özelinde söylemiyorum ama yani etki bırakmak, etki oluşturmak çok değerli, çok güzel bir şey bizim için.
Hı hı. Hı hı.
Biz de çok mutlu oluyoruz gördükçe.
Hı hı.
Peki diziyle birlikte danslarınızla birlikte dansa olan ilginiz arttı mı? Bir şeyler planlıyor musunuz?
Arttı.
Dansa ağırlık verecek misiniz?
Dans okulu açılacak mı diyelim?
Bir şey <laughs> dans okulu açıyorum falan diyor.
<laughs>
Şaka tabii ki, asla öyle bir planım yok. Bilmiyorum ama yani mesela şey olan daha dans eden karakterler oynayabilirim gibi ilgim o tarafa yöneldi diyebilirim.
Hı.
Çok seviyorum ama daha çok hayatımda yer almasını istediğim bir şeymiş dans. Bu projeden
Hı hı.
Bunu fark ettiniz.
sonra bunu fark ettim, evet. İyi oluyormuş varlığı.
Siz neler yapıyorsunuz peki bunun dışından diyor.
<laughs>
Allah!
Hiçbir şey.
Bir yurt dışı tatili yaptınız diye hatırlıyorum ama doğru mu hatırlıyorum?
<chuckles>
Karlar vardı, fotoğraflar paylaşılmıştı.
Ne zaman? Aa, Sundance Film Festivali'ne gittik.
Ha, evet, doğru pardon.
Evet, Ekin'le birlikte, Ekin Koç'la birlikte, Erkan Kolçak Köstendil'le birlikte.
Hı hı.
Oraya gittik bir 4 günlüğüne. Çok güzeldi. En iyi yönetmen ödülüyle döndük Sundance'den. İnanılmaz yani. Çok mutluyuz.
Efendim artık baktığımız zaman Türk starlar Avrupa'ya, dünyaya da açıldı.
Evet.
Moda haftaları olsun, sinema ödülleri olsun.
Evet.
Dilber dansıyla Oscar'a da aday olacak mısınız diye de soralım aslında.
<laughs> Tabii evet. Aynen bir film olarak kabul edecekler o fragmanı ve ben o fragmanla oraya gideceğim falan diyorum.
<chuckles> Hı hı.
<chuckles> Bu yurt dışına açılmayı nasıl buluyorsunuz? Özellikle bir oyuncu olarak da sizde.
Vallahi muhteşem bir şey ya. Türk oyuncular da aynı değeri görmeyi hak ediyor. Gerçekten bizde de çok yetenekli, moda anlamında da çok iyi giyinen, çok profesyonel taşıyan kostümleri insanlar var. Yani neden olmasın? Çok çok güzel, çok olumlu buluyorum.
O zaman konuyu hemen değiştiriyorum. Maşallah diyerek de başlamak istiyoruz. Sizin paylaşımınızda sey maşallah.
<laughs> Evet.
Efe Bey'le.
Hayırlı olsun diyelim Efe Bey'le efendim.
Evet.
Ne zaman başladı ilişki? Hatta Adanalı olduğunu da biliyoruz. Adana sokaklarında ilk görüntüyü de verdiniz.
Biz tabii. Tabii bir yıldır birlikteyiz ve hiç magazine yakalanmamamız inanılmaz değil mi gerçekten?
Nasıl başardınız?
Hiçbir şey yapmadık. <laughs> Bilmiyorum, bilmiyorum yani.
Ama çok buralarda da göremiyoruz. Yani evet, yani bir iki belki kuaförde gördük.
Dışarı çok çıkmıyorum. Yani iş programı, tabii yani iş programı da yoğun olduğu için yani çıkmıyorum. Çıkacak halim olmuyor.
Ki orada baktık da mesela almaya da gelmiyor. Bilmiyorum ama.
<chuckles>
Tabii gelmesin, ne işi var sette falan diyormuşum.
Sette değil, kuaförde diyorum ya.
<laughs> Hangi kuaför?
<chuckles>
Güzellik salonlarına giriyorsunuz ya, şimdi konu belirtmeyelim, bazen denk geliyoruz.
Ha. Ha, evet olabilir yani. Kendim gidiyorum.
Nasıl biri peki, centilmen midir?
Şahane bir tane.
Bir yıldır saklanan bir ilişki aslında baktığımız zaman.
Sizin gözün
Ama bu bir yıllık ilişki nasıl başladı efendim? Birazcık başlangıcını da öğrenelim aslında.
Yani zaten bana bir ilgisi varmış.
Hı hı.
Duymuştum. Benim de ona bir ilgim vardı. Öyle konuştuk.
Sosyal medyadan mı oldu
tesadüf eseri mi
Hayır.
yoksa?
oldu?
Hayır, hayır. Ortak bir arkadaşımız aracılığıyla. <laughs> Tesadüf değil yani.
Yani
<laughs> Biliyorduk, birbirimizden haberdardık.
Hı hı.
Beğeniyorduk birbirimizi. Öyle oldu yani.
Bir yıllık ilişki dediniz ama bir yılda neler oldu neler, bir yıldan fazla
Sıradan. Evet. Bir yıldan fazla neler oldu? Pek bir şey.
ne boyuta evrildi bu ilişki artık diyelim ya da. Bir yıldan sonrası efendim biliyorsunuz ki uzun ilişki olarak adlandırılıyor.
Sınıf atlamak mı gerekiyor?
<chuckles> Uzun ilişkinin sırrını alalım biz sizden.
Değişmek mi gerekiyor? <laughs> Ya bilmiyorum, çok emek veriyoruz karşılıklı birbirimize.
Hı hı.
Çok seviyoruz birbirimizi. Çok centilmen bir insan.
Hı hı.
Ben de ne isterse yapmaya çalışıyorum. Hani çok birbirimize karşı çok özenli davranıyoruz.
Hı.
Bence bu.
Sizin için bir şarkı yaptı mı?
Hayır ya, hayır ya.
<laughs>
Bunlar nasıl sorular?
DJ olunca efendim hemen sormak da lazım. Sizin için özel bir şarkı var mı diye.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yok, hayır, öyle bir şey yok.
Öyle bir isteğiniz var mı?
Yok ya, neden olsun?
buradan duyuruyoruz.
Neden yapsa güzel olmaz mıydı aslında?
Yani tabii ki aa ne yapmışsın aman Allah'ım demezdim yani. De böyle bir beklenti içinde de değilim açıkçası.
Hı hı. Ya da bu şarkıyı acaba Efe Bey şeyde mi yapar? Bir teklif olduğu zamana mı saklıyordur? <chuckles>
<laughs> Hayır, hiç öyle bir insan değilim. Umarım öyle bir şey yapmıyordur. <laughs>
Neden efendim? Sevmez misiniz?
Çok utanırım, sürprizlerden falan çok gerilirim.
Hı hı.
Ne yapacağımı bilemem ondan.
Bakış açınız nedir evliliğe? Hemen onu da soralım aslında.
Ya doğru kişiyle kesinlikle olabilir gözüyle bakıyorum.
Efe Çelik doğru isim mi?
Bence doğru.
O zaman bu teklif de gelir mi?
<laughs>
Gelirse de Hazar Ergüçlü'nün tepkisi ne olur?
Bilmiyorum. Ben çok seviyorum. Evet derim herhalde. <laughs>
<laughs>
Mutluluklar diliyoruz o zaman. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir günde yan yana görmek dileğiyle dileyelim.
Yani arkadaşlar umarım buradan evleniyor falan diye bir başlık çıkmayacak.
Az sonraları verdiniz efendim. <laughs> Bu arada hemen tarzınızı da soralım. Yazı getirdiniz diyebiliriz.
Teşekkür ederim. Evet.
Hı hı.
Evet, artık havaların güzelleşmesi çok iyi oldu. Ben zaten sanırım bu mevsimde daha iyi giyinen bir insanım.
Hı hı.
İyi oldu.
O zaman çok teşekkür ederiz.
<laughs>